Sana çok kısa sürede LGS'de nasıl başarıyı yakalarsın, bu yarıştan kopmazsın, bundan bahsedeceğim. Videoyu çok çok dikkatli izle. Evet sevgili arkadaşım, LGS maratonunda çok meşhur bir şey vardır. Eylül ayı okullar açılıyor, herkes ders çalışmaya başlar ama herkes ders çalışmayı sürdüremez. Senin ders çalışmayı sürdürebilmen için senden ufak bir şey isteyeceğim. Bana günde 3 tane 40 dakika ver, LGS'de iyi bir yerde olmanı sağlayayım desem muhtemelen bu cümle hoşuna gidecektir. Evet sevgili arkadaşım, bugün yapacağımız şey aslında bunun bir tık daha ötesi. Evet, günde 3 tane 40 dakikalık oturumları düzenli olarak yaparsan LGS'de çok büyük yol kat edebilirsin ama ben senden özellikle bu pazar günü akşamına kadar bir şey istiyorum. Benimle birlikte şöyle güzel bir kampa var mısın? Bu kamp bir paragraf kampı. Paragraf kampında günde birden fazla oturumda paragraf çözerek yoğun bir şekilde buraya odaklanıp bir antrenman durumu gerçekleştireceğiz. Yalnızca Türkçemizi değil, matematiğimizi, feni ve diğer derslere etki edecek şekilde güzel bir kamp programını geride bırakırsak aslında o güzel, iyi antrenmanı, iyi idmanı yapmış ve müsabakaya hazır olmuş olursun. Okulların açıldığı ilk haftayı bunun için seçtim ve eğer güzel bir katılım olur, sizler kamp programına katıldıktan sonra biraz sonra göstereceğim formu iyi bir şekilde doldurur ve Instagram'dan ya da maille bana güzel bir şekilde ulaştırırsanız, düzenli bir şekilde bu emeğinizi, bu çabanızı görürsem her hafta belki düzenli olarak ders çalışma programı da gelir ve hatta belki birlikte de çalışabiliriz. O halde haydi bakalım programa geçiyoruz. Evet, 18'e kamp programı diye bir isim verdik. Bu kamp programımıza 18 Eylül'de bitecek. Yani tarihler pazar gününü gösterdiği zaman bitiyor. Şimdi siz bu videoyu izlediğiniz andan itibaren bu kamp kaç gün sürecekse sizler de o kadar sürecek gün şeklinde kampı istediğiniz zaman başlatabilirsiniz. Dolayısıyla arkadaşlar dün başlamış, ben yetişemem, ne gerek var başlamayayım gibi bir algıya kapılmayın. Arkadaşlar bakın, istediğinizi yapabilirsiniz. Ancak sadece birlikte güzel bir başlangıç yapabilmek adına LGS Özel Harekat Timi birlikte güzel başlangıçlar yapar. Bunu sağlayabilmeniz için sizden bir paragraf kampı yapmanızı istedik. Bu paragraf kampında yapmanızı istediğim şey günde 40 dakikalık bir paragraf soru çözümü yapmanız. 2 tane 40 dakikalık bir paragraf soru çözümü gerçekleştireceksiniz. İstediğiniz yayından yapabilirsiniz. O istediğiniz yayını da buraya işte neyse artık yayının ismi X yayınları olarak ben öyle örnek olarak yazıyorum. Yazıyorsunuz, bu tabloyu dolduruyorsunuz, tamam mı? Tablonun alta PowerPoint halinde veya farklı bir uzantılı halinde yazabilirim. Çıktısını alırsanız isterseniz programın kendisinin üzerinden yazabilirsiniz. Gün sonunda yaptıklarınızı bana bildirirsiniz. Abi bak, hangi aralıklarda yazdınız bunu? Sayfa 13 ile 20 arası yaz. Örnek veriyorum, 40 dakikaya bunları sığdırdın. Kaç tane soru çözdün? Toplamda 40 dakikada örnek veriyorum 30 tane soru çözdün. Bunlardan 27 tanesi doğru olsun, 2 tanesi yanlış olsun, bir tanesi de boş olsun. Bu şekilde tüm tabloyu doldurduğunuz zaman işte üzerinize düşeni yapmışsınız demektir. Şimdi ben size iki oturup paragraf verdim. Neden? Gerek var mı buna? Aslında yok. Ama kamp programı paragraf kampı olduğu için evet gerek var. Çünkü paragraftan Böyle birazcık ne yapıyoruz? Antrenman süremizi, ders çalışma süremizi, odaklanma süremizi artırmaya çalışıyoruz. İlk hafta itibariyle yapıyoruz bunu. İki tane oturum 40 dakika. Yalnız araya ne yapıyorsunuz? O gün derslerinizin tekrarını yapıyorsunuz. Mesela bugün okulda ne öğrendin? Türkçe öğrendin. Başka ne öğrendin? İngilizce öğrendin. Başka ne öğrendin? Bir de inkılap tarihinden ders işlediniz. Abi o zaman sen işte buraya mesela yayın kısmına okul yazarsın. Maksat tabloyu doldurmak. 20 dakikayı geçmeyecek şekilde bu 3 derste öğrendiklerini tekrar edeceksin. Bak bu önemli. 20 dakika sürecek yani buradaki çalışma. Bunu da yaptıktan sonra ikinci paragraf oturumunu gerçekleştiriyorsun ve sonrasında ödevlerini gerçekleştiriyorsun. Hangi ödevleri yaptıysan buraya yazabilirsin. Birden fazla ödev mi yaptın? Örnek veriyorum. Buraya Türkçe yaz. Tamam mı? Al bunu. Tekrardan okul ödevleri diye buraya ikinci bir not düş. Ne yaptın mesela? İşte o zaman da matematik yaptın değil mi? Matematik yaz. İşte açıklamak mı yapmak istiyorsun? İşte açıklama mı yapmak istiyorsun? Üslü sayılar yaz buraya. Bilelim. Problem yok. 40 dakikada kaç soru çözdüysen tık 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 tık. 40 dakikada kaç soru çözdüysen buraya ayrıntılı bir şekilde yazabilirsin. Burayı sana bırakıyorum. Tabloyu istediğiniz gibi doldurabilirsiniz. Böylece sizi düzgün bir şekilde takip etmiş oluruz. Evet. Tabloyu da aktardığıma göre neyi ne zaman nasıl ne kadar yapmanız gerektiğini tam olarak aktardığımı düşünüyorum. Haydi bakalım, bu videoyu izlediğiniz andan itibaren o hocam gelsin kamp programı diyen arkadaşlar katılıyor mu katılmıyor mu? Yorumlarınızla şöyle ortalığı bir karıştırın. Göreyim sizi. Birlikte yapıyoruz. Haydi bakalım, LGS 2023 bizi bekler.